Marmaris'in en işlek mevkilerinden biri olan Yat Limanı'ndan bugün silah sesleri yükseldi. İlçenin popüler mekanlarından birini uzun zamandır işleten evli ve iki çocuk babası 46 yaşındaki Tuncay Ergün, motor alışveriş dolayısıyla arasında husumet bulunduğu iddia edilen MT tarafından silahla yaralandı. Turistlerin ve vatandaşların sıkça bulunduğu bölgede meydana gelen olay korku ve paniğe neden oldu. Olay saat 16 sıralarında meydana geldi. Ergün'ün işletmecisi olduğu mekana gelen 45 yaşındaki MT, motor alışverişi dolayısıyla daha önce de gerginlik yaşadığı öne sürülen Ergün'le yine aynı konu dolayısıyla tartışmaya başladı. Alevlenen tartışma sırasında silahına davranan MT, Ergün'ü önce bacağından sonra da karın bölgesinden yaraladı. Yaralanmanın etkisiyle yere düşen işletmeciyi bu sırada darp ettiği de iddia edilen MT ise olayın hemen ardından emniyet güçleri tarafından gözaltına alındı. Yaşanan kavganın ardından olay yerine gelen 112 acil yardım ekipleri vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan Ergün'e ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Ardındansa Ergün tedavisi yapılmak üzere Marmaris Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede ameliyata alındığı öğrenilen Ergün'ün hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Ergün'ü silahla yaralayan MT ise ifadesi alınmak üzere götürüldü.